Herkese selamlar canlarım, canım arkadaşlarım. Elimde bir boş şişe var. Bunu neden kullanıyorum biliyor musunuz ara sıra arkadaşlar?
Bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Gül abla, insan bir aynaya bakar. O beyaz ipler ne ya, omzundaki ikisi de çıkmış.
Aynaya mı ya? Yabancı mı var Buse'cim?
Bu saçlar ne?
Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Yani sonsuza kadar kalacak bir dijital ayak izi bırakıyorsun şu anda. Video bırakıyorsun. Yani sen 80 yaşına geldiğinde de bu videoyu açıp izleyeceksin.
Beni kızdırdın Buse.
Neden? Hayır, dur, yapma. Hayır. Evet, makası eline aldığına göre bugünkü videonun herhalde belli oldu.
Kesme, biçme, ölçme, tartma arkadaşlar.
Evet.
Evet, herkes hazırsa hemen başlayalım.
Hazırız.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki squishy'ler hayatımıza neden girdiler?
Neden?
Bizi rahatlatmak için.
Evet.
Relax yapmak için. Ama ben onlara çok gıcığım.
Evet. Ne? Ne?
Çünkü beni hiç rahatlatmıyorlar.
<laughs> Aa, bismillah. Bir şey, maske olmuş. Yüzüne bakar mısın? <laughs> Maske olmuş. <laughs> Çok.
Ben şu an hiç konfor alanında sahip değilim Buse. Şunları atabilir miyiz lütfen? Ya arkadaşlar sizin elinizde böyle gereksiz şeyler var mı? Ne işe yarıyor bunlar aslında? Ben bunları bak Buse'cim ne yapacağım biliyor musun?
Neden ki ya? Süs.
Bak bak bak.
Heh. Hayır.
Hayatım boyunca yapmak istediğim bir şeydi bu arkadaşlar. Bu benim tam 20 yıldır sahip olduğum bir bereket narıydı. Bereketini falan görmedik. Oh be, rahatladım. Ah, çok rahatladım, anlatamam. Nasıl rahatladım anlatamam. Şimdi bir rahatlama yöntemi daha var.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Evet, squishy'lerin hepsini biraz sonra keseceğim. Bu bir vahşi görünsem de arkadaşlar aslında ne kadar nazik ve kibar bir kadın oldum. Herkes biliyor, öyle değil mi? Harmoni'cim müsaade eder misin?
Ağzım açık kaldı.
Bir zahmet. Harmoni'den bir de müsaade istiyorum.
Ağzım açık kaldı.
Evet Buse'cim farkındayım ve bana videodan sonra neler yapacağın hakkında hiçbir bilgim yok.
Evet, hiçbir bilgin olmasın.
Çok korkuyorum.
Kork.
Şimdi bunlar neydi? Gül ablanın sabun koleksiyonu.
Sabunları.
Bunları neden burada tutuyor Gül abla? Kurutmak için. Bakın adeta takunyalı terlik gibi ses çıkartıyor. Sabun delisi bir Gül ablanız olduğunu biliyorsunuz, öyle değil mi?
Ay.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ay ay.
Hemen bir tanesini seçtik. Kokusunu beğendiğimiz bir tanesini seçtik. Evet bakın ben bunu keseceğim arkadaşlar. Ne yapmışım? Ojeyi sürmüşüm. Üzerine simleri basmışım ve şimdi bunları keserek bir ASMR videosu hazırlığı içerisindeyim sizler için. Boş durdum zannetmeyin. Şimdi sabunumu hemen squish'ımı atıyorum suyun içine ve sabunumu da şöyle orta yerine koyuyorum. Sonra böyle sabunluyorum. Neden? Çünkü bu Ponçikella'nın, Ponçikella biliyorsunuz değil mi? Bak Bak TV'nin Ponçikella'sı bunlar arkadaşlar.
Oo!
Evet işte bu olay Harmony'nin inanılmaz rahatladığını hissedebiliyorum bebeğim. Şimdi görün siz. Şu an birazcık böyle nabzı yükseltiyorum. Herkes heyecanla bekliyor değil mi? Sabunun kokusunu doyamadım.
Au!
Hay Allah, neyse. Sakarlığım da üstümde.
Evet, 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 izliyoruz, gördük. Wow.
Evet.
Vay canına.
Oo.
Kokuyu da keşke size aktarabilsem arkadaşlar. Ponçikellamız tertemiz oldu.
Yok artık. Gerçekten rahatladım. Az önceki yaptığın o faciayı şu an görmezden gelebilirim, evet.
Evet işte arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Eğer gerilmişseniz bir gün bir yerlerde hemen azıcık bir sabunu süngerle böyle bulaştırıp hemencecik. Evet şimdi arkadaşlar.
Artık kesin. Dur bir dakika, şuna alalım.
O şey tehlikeli bir şey ama tehlike benim göbek adım.
Evet. At içine. At içine, onun içine zaten her şeyi kırdım.
Onun için evet. Tabii ki Gül ablanız sabırsız arkadaşlar.
<gasps> Bir dakika bir dakika.
Söz verdiği şeyi.
Sabun kesme mi yapacaksın yoksa? Çok seviyorum.
Evet.
O ne?
Arkadaşlar bugün her şeyi kırıyoruz, döküyoruz, kesiyoruz ama bu tür şeyler kullanırken mutlaka yanımızda bir büyüğümüz oluyor, bulunuyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Buse'cim seç bir tane.
Şu en büyük şu beyaz olan.
Bu neden ıslak bak Buse'cim bunu.
Şunu istiyorum. Evet.
Ya ama o benim kıymetli sabunla ben onu sadece rendeleyebilirim.
<gasps> Çok güzel olur o. Tam o zaman şu sim. Şu sim.
Simi ayrı bir videoda.
Ya.
Arkadaşlarım isterse evet. Başka. Bu portakal olduğu için.
Ama dur. Bir dakika. O zaman şu. Bakayım, evet. Böyle sert bir şey olması lazım. Onun kurumuş bir şey olması lazım.
Kurumuş bir şey işte sana budur.
Çünkü tıkır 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 tıkır. Tamam hadi onu keselim.
Ne dersin?
Dene.
Ya da size 0 kilometre. Of çok iyi, çok iyi.
Aa bu. Önce de öyle yapma. Önce şey yapar mısın? Kes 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 kes, onu böyle binlerce parçaya ayır. Hani biliyorsun değil mi?
Bunu bu se.
Hayır. Hayır biliyorsun değil mi şöyle hani? Kesip kesip kesip.
Biliyorum ama o yaş sabunlu oluyor bebeğim ya. Yaş sabunla bunlar senelerdir benim kuruttuğum arkadaşlarım.
Aa.
Bakar mısınız?
Hadi. Hadi o zaman yapalım hadi. Hiç keyif almadık ve mahvettin şu anda ortalığı ya.
Ay evet ya, evet hiç keyifli değildi. Hadi o zaman. Bu senin dediğini bir yapmaya çalışalım bence.
Olmaz olmaz dedim.
Şöyle.
Anladım ben seni. Aa. Oh. Tamam dur. Dur şu an keyif almıyoruz. Şöyle yapar mısın? Bak şöyle yap.
Gerçekten mi?
Hayır. Elinle şöyle yapıyorlar ya böyle hani.
Aa, gel, gel.
Taşlarmış gibi. Öyle yap. Heh.
Herkes sussun.
Ben de yapmak istiyorum.
Çok güzel. Buse'cim. Kapat videoyu ve ben bütün gün boyunca sabun keseceğim. Çok rahatlatıcı. Peki izlemek nasıl arkadaşlarım? Lütfen yorumlarınızı yazar mısınız? Bu videoyu ve diğer videolarımı yatmadan önce, uykudan önce sütle birlikte bir doz alır mısınız arkadaşlarım? Ne dersiniz? Ve sonu hiç sevmiyorum. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Hemen kesmeye, biçmeye devam ediyoruz.
Çok güzel oldu.
Bunlar buracıkta kalıversin şöyle. Her yeri kirletmeye devam ediyor bu Gül ablamız. Evet. Şimdi sırada.
Şimdi ben su keserim.
Hayır. Sukuşum yoksa ne yapıyorum ben Buse? Yoldayım diyelim.
Heh.
Hem bu ses, eğer korkuyorsak etrafımızda yalnızsak ve karanlıktaysak, etrafta köpekler varsa onları böyle birazcık kendimizden uzaklaştırmak için.
Evet. Bu sesi hiç sevmiyor arkadaşlar köpekler. Evet böyle yapabilirsiniz.
Evet. Ve bak bu içi dolu Buse'cim, içi dolu.
Hadi keselim. Evet.
Ve şu anda inanılmaz bir hava var içinde.
Ben onu patlatabilir miyim?
Nasıl?
Ver.
Aa, Harmony bunun şeyini yemiş. Bakar mısınız? Biz 2 dakika mola vermişken.
Yani ya Harmony ne yaptın? Sen mi patlatmak istiyordun?
Ay korkuyorum ya. Ben bunu çocukken çok rahat yapardım.
Buse'cim ayak basacağını zannetmiştim.
Hazır mısın?
Evet hazırız.
Hazır mısın?
Sakın bana çevirme Buse'cim, bak gözümle.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Daha da sıçraması gerekiyor normalde ama Harmony'den dolayı o hava kaçırdı.
Oo.
Böyle. Şimdi bunu istediğin gibi kesebilirsin Gül abla.
Oo. Ama ben bunu şişikken kesmek istiyordum. Adeta sıkışımsı sıkışımsı diye. Evet, yine makas kullanırken de birbirimizden yardım istiyoruz arkadaşlar. Çünkü tehlikeli olabiliyor.
Evet.
Evet, şimdi makas ve keser mi kesmez değil mi?
Allah. Hayır, ne yapıyorsun? Hayır. Bak orada yüzü kesik bir ponçikelle var.
Evet.
Onu kesebilirsin.
Bu ne? Lal bebeklerim yani. Lee Sister'ların koltuğu. Kim yaptı? Ben yaptım arkadaşlar.
Gül abla.
Evet, çok güzel. Bunu keseyim mi?
Kes. Uuu. Ceylin C'si.
Şeftali gibi.
Şeftali.
Şeftali.
Ay ye şu an şeftali bu. Ben yani.
Susarsan yiyeceğiz.
Neden fısıldıyoruz?
Çünkü ASMR. Wow! Çok güzel arkadaşlar. Görüntü de çok güzel oldu. Evet. Şimdi sırada bakalım ne gelecek.
Donut.
Kesmeme izin verir misiniz?
Sağdan donat, soldan donat, üstten donat, donat, donat. Hadi bakalım donatalım. Keselim. Aa, gofretella.
Minnacık squishy.
Çok tatlı bir gofretçik.
Bunlar benim Amerikan Girl bebeklerime yiyecektir. O yüzden buna kıyamam. Neye kıyarım? Buna. Buna. Aa, galiba ben hiçbir şeye kıyamayacağım.
Gül abla kendi yaptığın şeye kıydın. Au!
<laughs> Çok ayıp arkadaşlar. Bunu böyle popoya falan benzetiyorlar ya. Çok kızıyorum.
Ya ne diyorsun?
Evet. Wow.
Yine fısıltıya geçiş yaptık.
Çok güzel. Ekmek gibi ya.
Evet.
Ya çok güzel. Buse'cim bunu ben böyle makyaj bilmem nesi falan olarak kullanamaz mıyım? Ve arkadaşlar ne öğrendim biliyor musunuz bugün? Evinizde tereyağı mı kullanılıyor, margarin mi? Önce bunun cevabını vermiş olun. Eğer margarin kullanılıyorsa bir molekülünü çıkardığımız zaman böyle bir şey oluşuyormuş.
Kauçuğa dönüşüyormuş arkadaşlar.
Sünger, kauçuk gibi bir şey oluşuyormuş arkadaşlar.
Hadi bunu da keselim.
Keselim. Hareketli canlı. Wow, gördünüz mü bunu? Harekete geçin. Evet.
Adeta slime gibi de esniyor. Bu da tamam.
Vay canına. Hayır.
Bunu kim delmiş ama böyle? Bunu birisi delmiş ama böyle böyle delmiş delmiş ve böyle.
Hayır. Aa!
Çok üzgünüm Buse. Delik olduğu için benim için bitmiştir.
Yok artık.
Evet yok artık, ben onu yapıştırırım Buse.
Yok artık.
Yapıştırırım evet.
Yok artık.
Önce bu minnacık kuyruğunu keselim. <laughs> Sonra poposunu keselim. Sırtına doğru devam edelim.
Armut oldu.
Aa, şekil vereceğim buna. Ne yapacağımı asla tahmin edemezsiniz. Makas elleri hatırlayanlarınız var mı arkadaşlarınızda? Buse hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Edward Makaseller. Evet Gül abla yaptın yaptın aferin. Bakalım ne oldu? Ne çıktı ortaya?
Sizce neye benzedi?
Yumurta.
Evet, hem de gerçek bir yumurta yaptım. Tık tık tık. Hop.
Aa! Aa! Wow. Hiç beklemiyordum bunu. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? En sevdiğiniz squishy veya en sevdiğiniz rahatlatıcı video ne oldu bugün? O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli yazın ve bunu da yorumlarda belirtin. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Bir dakika, bir şey daha kaldı. Topumu da keseceğim Buse'cim.
Kes.
Patlar mı sence?
Patlar diye korkuyorum, uzaktayım ben.
Çok çok korkuyorum Buse. Topun patlamaması mümkün değil.
Patlayacak.
Ama ben bunu böyle bilemiyorum.
Bunu da kes.
Ay ben de bilmiyorum, dur. Sıkı tutayım telefonu da uçmasın elime.